Herkese merhaba, iyi akşamlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Ay yanlış kız bu. Evet, biz kalktık. Şimdi of. Önce yatağımızı toparlayalım. Biraz oda havalansın şöyle. Sonra da biber kızartacağız. Vallahi bu yorganlar falan bizim. Annem hep ayırıyor bunları. <laughs> Biz geldiğimizde bunları çıkarıyoruz. Hepimizinki ayrı ayrı. Şöyle hemen katlayalım. Ay. Aslında bunları bir değiştirmeyi düşündüm ama daha bu ikinci yatışımız. O yüzden değiştirmeye gerek yok. Vallahi biz zaten sadece hafta sonları burada kalıyoruz. İki gün veya bir gün kalıyoruz. O kaldığımız süreçte de Ay, Bismillahirrahmanirrahim. Vallahi güzelce çırptım. Biz de kaldığımız süreçte de burada her konuda anneme, ablama yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ev işiydi falan filan. Çünkü annem falan çok yoruluyor gerçekten. Bahçe çok yoruyor annemi. Vallahi biz uzun bir süredir bahçeye de inemiyoruz. Tüm iş anneme kaldı. Biz de elimizden geldikçe hafta sonları burada olduğumuzda yardımcı olmaya çalışıyoruz. Evet, bunu böyle yapıyoruz çünkü bunları, bunlar bizim olduğu için karışmasın diye bunları böyle yapıp dolabın koyuyoruz dolaba. Ay. Evet, şöyle. Musti de bu, buraya bıraktı kıyafetlerini. Onları şöyle bir katlayayım. Kirli poşetim vardı benim burada. Nerede? Allah, döktüm çocuğun çantasını. Hı. Ay, çantasını diyorum ya. Paralarını. Bunu daha giymesin. Kirli çünkü bunlar. Allah, ben böyle poşeti getiriyorum. Kirlilerimi ayrı, şeylerimi ayrı koyuyorum. Dün de bayağı yorulduk biliyorsunuz. Şu benim, bu da kirli. Acaba biberin yanına, yanına ne yapsam? Çok merak ediyorum. Düşünüyorum ne yapayım ne yapayım diye. Bu da kirli. Bu da kirli.
Normalde biz cumadan falan geliyoruz ama bu hafta hani cumartesi sabahı geldik. Evde de işlerim vardı. O yüzden. Evin yeni şeklini beğendiniz mi? Biz hani gerçekten bu kez beğendik. O, olduğunu artık düşünüyoruz. Bir şuraya dolap gelecek. O da geldi mi? Tam olur. İnşallah. Şöyle. Şu Musti'nin giyer belki içi dolu. Ben Musti'nin kolay kolay cebine de karıştırmıyorum. Anahtarı burada. Vallahi hani kirli yatarken, kirli yattığında makineye atarken bir bakıyorum. Aksi takdirde ceplerini falan asla karıştırmam. Öyle bir huyum var. Evet. Ben biberlerimi falan yıkamıştım. Hatta peçeteyle duruladım. Hani e, yağ attığında sıçramasın diye. Şöyle kahve içtik. Şimdi şunları güzelce dileyelim. Dileyelim. Şöyle. Ay, biberler de muhteşem ya. Allah çok güzel. Tam böyle organik. Allah, gördünüz mü? Hı. Dildim. Dörde dildim. Şu siyahlarını atalım. Dediğim gibi biz hani anneme her konuda yardımcı olmaya çalışıyoruz. Her şeyi yapmaya çalışıyoruz. Hani kameranın göründüğü var, bir de görünmediği var. Vallahi hani çok oturmuyoruz. Gece yarısına kadar yardımcı oluyoruz. Ha, ama keyifle yapıyoruz çünkü bir huzursuzluğumuz yok. Gayet neşeli neşeli hep birlikte yapıyoruz. Aynı şekilde ablama da yardımcı oluyoruz. Yeri geliyor bazen bir günde iki üç video çekiyoruz. Tabii siz bunları hani benim yani bizim kanalda şöyle ayrı günler izliyorsunuz. Aa, bakın ne güzel değil mi biberler, maşallah kırk bir kere. Aa, mis mis. Şimdi şunu da kaldıralım.
Allah. Sabah da annem kalkar kalkmaz, kalkmaz sülük avına gitti vallahi. Dün gece o kadar yağmurda anneme diyorum ki anne diyorum hani gitme. Yok tutturdu ben gideceğim sülükler basar şimdi diyor. Ya dedim anne bu yağmurda ne işin var? Poşeti taktı kafasına boydan böyle gitti. Bir yarım saat falan sülük avındaydı. Sonra sabah kalktı işte kahve içtik. Kalktı gitti gene sülük avına. Dedi sülük avını halledeyim geleyim nevresimlerimi değiştireceğim falan dedi. Biliyorsunuz annem temiz yatağı falan çok seviyor. Ben de o gelmeden halledeyim dedim. Kendi yatağımı falan da topladım biliyorsunuz. Ay. Şöyle yere atıyorum. Kirli zaten onlar. Geldiğinde mutlu olur. Bakayım bunun neresi ters. Heh. Evet. Diyorum ya annem bahçeyle çok uğraşıyor. Gerçekten hani sülükler yemesin diye gece gündüzünü veriyor. Vallahi benim şu an bunları değiştirdiğimi görse o kadar kızar ki, çünkü e, yoruluyoruz diye bana çok şey yaptırmak istemiyor. Ama ben de o yoruluyor, ablam yoruluyor diye yapmak istiyorum. Yani böyle o beni düşünüyor, onlar beni düşünüyor. Ben onları düşünüyorum. Öyle gidiyoruz vallahi. Ya bir de annem hani gerçekten çalıştığımız ortamı bildiği için yani elinden geldikçe bir şey yaptırmamaya çalışıyor. Hatta bir gün iş yerimize falan gelmişlerdi. Anam diyor. Çünkü yeri geliyor ben erkek işi yapıyorum yani. Hani gerçekten ağır ağır böyle tavalar var on kilo. Ürünlerle birlikte on beş kiloya geliyordur vallahi, onları taşıyoruz. Yeri geliyor. Annem de bunu bildiği için elinden geldikçe dediğim gibi hiçbir şey yaptırmamaya çalışıyor. Ama onlara da üzülüyorum. Onlar da yoruluyor. İki çocuk var ablamın. Annemin ah bahçesi var. Aa bu niye çıkmıyor kız? Çıkmıyor. Aa.
O benim en sevdiğim.
Vallahi çıkmıyor. Heh.
Anne alsana ona.
Heh.
Kaka.
Ne?
Evet. Şu düğmeli olmalarını hiç sevmiyorum ya. Vallahi. Düğmelerini kocaman yapıyorlar. Deliklerini de ufacık yapıyorlar. Aa. Nerede kız? Heh. Ah. Ve tamam. Şöyle silkeleyelim. Oh be. Ah. Gene. Heh. Bu sobada var ya bir ısıtıyor. Yandım şu an. Gerçekten. O kadar çok güzel yanıyor ki. Zaten akşam böyle yemek yiyoruz ya. Sonra sobanın yanında böyle kuş gibi uyuyakalmak istiyoruz yani böyle. Mayışıyoruz. Kuş gibi oluyoruz.
Bu da kirli. Şimdi ben bunları yerleştireyim geleyim. Toparladım ben güzelce. Bunları yerlerine yerleştireceğim. Bu klimayla store da şey keçiliğe gidecek, yani odunla. <laughs> Vallahi kendi nevresimlerimi değiştirmedim. İki kere yattık diye ama anneminkini değiştirdik ya. Oh be, bir rahatladım. Ufak da olsa yükünü hafifletmiş oluyorum. O değiştirecekti yoksa yorgun yorgun gelecek bahçeden. Şimdi rahat rahat oturur, kahvemizi çayımızı içeriz. O da bir rahat eder, yükü de hafifledi. Evet. Yatak işleri bitti. Şimdi biberlerde sıra. Annem de geldi. Vallahi yatağını falan görünce bayağı mutlu oldu, sevindi. Bu kadar ya.
Ellerine kollarına sağlık aşkolarım.
Ne demek anne? Bu kadar ya, yeter.
Ay vallahi çok mutlu oldum ya. Ben değiştirirdim. Niye değiştirdim ki?
Olsun anne, ne olacak? Birazcık yağım kızsın. Hemen biberleri öyle atayım ben. Evet, yağım kızdığını düşünüyorum. Bakalım, bismillahirrahmanirrahim. Aa, kızmamış. Kızmamışlar. Evet, hemen şöyle yağım kızana kadar ekmekleri de dizeyim. Isınsın ekmeklerimiz.
Yavrum.
Bismillahirrahmanirrahim. Aa, yaktım.
Aman aman.
Yandım. Allah, yandım. Şunu ittireyim.
Yangın demek ateş demek.
Diğer ekmeğimizden de koyalım. Yaktım hemen kendimi ya. Şöyle ısınır o zaten yağım kızana kadar. Evet. Evet, kızdı. Bismillahirrahmanirrahim.
Yemyeşil kızardılar. Baksanıza çok güzel. Ama biraz daha pişireceğim. Evet, bu oldu. Bunu alıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bunlar da olsun. Tuzunu da atayım şöyle. Allah. Onu kim yerse artık bol tuzlu. Şöyle bir karıştırayım. Oh. Allah olmaya başladılar. Nefis görünüyor. Evet, alayım ben artık bunları. Çünkü bayağı öldüler. Şuna baksanıza, aynı balık gibi oldular. Çok güzel. Tavamı da alalım buradan.
Geç bakayım yavrum.
Evet. Ay. Yumurta da ablamdan. Ellerine sağlık.
Evet, harikasınız kızlarım.
Afiyet
Güzel
Senin ellerine
olsun.
kızlar.
sağlık aşkım.
Anne.
Şu bardakları ben buraya bırakayım.
Camı kapatın isterseniz yavrum.
Dayı.
Ay ben de yoruldum ya.
Mustafa, ekmekleri almak senden.
Ha, e, Musti'cim.
Neler benden?
Hadi sen de gel yavrum.
Ekmek.
Yumurtaya.
Geliyorum anne.
Abi.
Çayı koy, sen nereye geliyorsun?
Ay çayı koymuş.
Ha.
Anne meyve.
Ben, Özüş, ben kapı dibine boşuna mı oturayım?
Bilmem mi? Şunu dökeyim mi?
Anne.
Dök dök, tamam, tavaya dökebilirsin.
Oldu şöyle.
Ah.
Hı.
Ay.
Şöyle.
Anana da oradan.
Bismillah.
Pikachu'nu kime?
Çek elini aşkım.
Oh, Allah bereket versin, elleriniz
Daha ne
Amin.
dert görmesin.
olsun.
Biberi sen mi yaptın ana?
He he, ben yaptım yavrum. Beğensin. Şimdi yavrum.
Şu an göremiyorum ne kadar koyduğumu da.
Beğenmezse
Tamam tamam.
Gitsin ağrı.
Pınar yaptı diyeceğim.
Tamam.
Ha? Ne?
Ne, ne olmuş?
Ne olmuş?
Tabii karısını yaptığını daha çok beğenir. Benimkini beğenecek.
Anne ben görüyorum.
Herkesin yemeğinin şeyi farklı anne valla.
Tabii. Aynen öyle.
Anne ben görüyorum ki.
Zaten ben o muhabbete de çok kızıyorum biliyor musun? Yok annenin yemeği mi benim yemeğim mi?
Hmm.
Ya herkesin yemeği farklı. Tabii ki de herkes için annesinin yemeğini kimse tutamaz ki.
Evet. Ha, bak ne
Niye soruyorsun o zaman?
Ama şöyle bak Pınar
güzel.
Niye soruyorsun o zaman evde?
yok. Senin, senin el, elin lezzeti var.
Ben mi soruyorum? Ben var ya asla sormam.
Anan yeme Anan yemeği mi benim yemeğim mi diye.
Ben çünkü hep derim yani herkesin annesinin yemeği her zaman farklıdır.
Geç bacağın yanına.
Senin annenin de ama yemekleri çok
Evet.
Evet.
güzel.
Ayşe.
Bak herkes güzel yemek
Evet güzel.
Ayşe.
yapar ama kendi annesi gibi
Tamam.
Ona koy.
kimseninkini beğenmez.
Ha, canımsın.
Koymadı.
Tamam bekle birazdan
Yok ya,
Anne.
koyacağım. İyi, sen de gel Pınar'ım buraya istiyorsan.
yapıyorlar vallahi.
Geliyorum ben de öyle.
Evet.
Evet, bizlere afiyet olsun. Umarım video hoşunuza gitmiştir.
Evet.
Dediğim gibi biz her konuda birbirlerimize destek olmaya
Evet,
Böyleyiz çok şükür.
çalışıyoruz.
ellerinize sağlık gerçekten. Ben de bahçelerde falandım ara ara.
Afiyet olsun.
Hı hı.
Sülük avında.
Ondan sonra
Bir, bir baktık tavuklara bakıyor.
gündüz sülük avı yapmıyorum aşkım. Ot yolu.
Yenge.
He,
Aha.
Yenge.
tamam pardon, ben sülük avında dedim ama dün yağmurda bile sülük avına çıktı.
Geç, geç, gece sülük avı.
Evet.
Evet, gece.
E,
Yağmur yağarken bile.
Heh.
evet.
Hadi ekmek verin de vallahi.
Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
Anne. Destek atmayı unutmayın.
Kursağıma.
Unutmayın.
Bize afiyet olsun.
İyi ki, iyi ki varsınız.
İyi ki varsınız. Hoşça kalın.
Mutlu kalın.
Hey,